Bir kap alalım. Şimdi bakın biz bir salata kapı alalım.
Ha.
Biz size bir salata yapacağız şimdi. Bu salata son derece sağlıklı bir salata olacak. Bu salatanın içerisine birinci malzememiz çivi koyuyoruz.
Hmm.
Şöyle. İkinci malzememiz bakır koyuyoruz. Cimi Cipçim beni görecek herhalde yakından.
Şöyle içini göstereyim ben onun.
Harikasınız. Evet.
Yoksa göremeyeceğiz.
Bakır koyuyoruz.
Şöyle yapayım.
Biraz içerisine tuğla atıyoruz.
Tövbe ya.
Biraz tuğla atıyoruz. Bu son derece sağlıklı bir salata hazırlıyoruz şimdi size. Tuğlayı da attık. En sonda yılbaşı geliyor. Tombala çekelim. Şöyle tombala kağıtlarını yırtalım ve atalım. Var ya, şahane bir salata yapıyorum şimdi size.
Ay içinde çivi var ya.
Of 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 of. Şimdi bunun içerisine bir de şöyle güzel bir motor yağı ekleyelim. Oh, yemede yanında yat diyor.
Yalnız açılmamış motor ya.
Seyircim hakikaten ağzının tadını biliyor. Oh, şöyle bir şahane, şahane bir motor yağı böyleymiş.
Motor yağı rengi görmeyen varsa.
Onu da öğrenmiş olduk.
Ya kırmızı.
Böylece şahane bir salata hazırlamış olduk. Şunu bir de karıştıralım ya.
Tam onu görüyorduk dur şöyle.
Öyle mi?
Ha, hem bir taraftan göstereyim de şöyle izleyicilerimize de.
Evet. Şahane bir salata. Ne koyduk salatamızın içine? Demir, bakır, kerpiç tuğla ve tombala kağıtlarını koyduk.
Ey.
Üstüne de motor yağı döktük. Ne yaptık ya? Şimdi gerçeğe dönelim.
Ha.
Bu bir dursun.
Ama bunun bir mantığı var.
Tabii.
Boşuna yapmadık.
Gerçeğe dönelim.
Dönelim.
Metabolizmanıza destek çıkacak ve birçok böyle kemik vesaire probleminizi azaltacak bir şey. Aslında şunu yaptık biz orada. Çinko dedik ya, kağıt dedik ya, tombala. Tombalada birinci ne deriz? Seyirci, tombala ne?
Tombala. Ne?
Hiç hayatında.
Çinko oynamıyorsunuz mu tombala?
Tabii bizim seyircimiz tombala oynamaz canım, onlar biliyorum yani bizim.
Birinci çinko. Ha? Ha.
Çinko, ikinci çinko, çinko deriz. Çinko vücut için çok gerekli bir maddedir. O çinko vücut için gerekli madde olduğu için şimdi bir şunu da alalım, şu kabı da alalım.
Ersin Bey gelin bana doğru biraz, izleyicimize doğru dönün lütfen.
Çinko. O çinko neredeydi? O tombala kağıdındaydı. Biz çinko yerine salatamıza biraz fıstık, biraz da kaju fıstığı koyduk.
Ya.
Bakın çinko, o gördüğünüz tombala kağıdı yerine bunu koyduk. Peki devam edelim. Demir vardı orada.
Tam ben onu gösterecektim. Şöyle ben bunu alayım ama böyle tutmanız gerekiyor.
Evet, size vereyim. Orada demir vardı. Demir yerine de birazcık maydanoz koyduk. Aynen öyle. Maydanoz koyduk.
Demir yerine, yani demir almamız gerekiyor.
Demir almamız gerekiyor.
Çivi bu yüzden vardı.
Çivi yerine aslında biz maydanoz koyuyoruz.
Maydanoz. Salatalarınıza maydanoz koyun demir almak için.
Devam ediyoruz. Bakır almanız lazım vücudunuza. Bakır için ise orada bakır yerine ne var? Bakır vardı biliyorsunuz. Bakır yerine de salatamıza ıspanak koyduk. Ve bir de Taş vardı orada. Taş, kalsiyum, kireç.
Taş ne alaka? Hani hamilelikte duvar yalar ya anneler kalsiyum ihtiyacından.
<laughs> Tabii başka bir şey daha söyleyeceğim ben size de neyse o biraz sonra. Onun yerine de yani kalsiyum niyetine de yani taş niyetine de salatamızın içerisine yoğurt ekledik. İşte burada hazırladığımız salatanın doğrudan buradaki hali. Şu anda hızlı yaptığım için. Hiç dikkat edin, domates koymadım. Salata koymadım. Özel bir salata yaptık ve sadece bu malzemelerden. Niye biliyor musunuz? Çinko koydum. Vücut direncinizi arttırdım. Bakır koydum. Birçoğunuzun bakır eksiklikleri yüzünden vücutta yaralar çıkar örneğin. Vücut direnciniz düşer. O yüzden bakır nedeniyle örneğin
Direnciniz düşüyorsa eğer bakır eksikliği.
düşmesin diye ekledik bunun içerisine. Çinko saç sağlığı için çok çok gerekli bir madde. Onun için kaju fıstığı koyduk. Yani biz aslında sizin saçınızın, derinizin, vücut direncinizin, vücutta çıkan yaralarınızın da çözümünü yaratmış olduk burada. Dolayısıyla bunun nedeni budur.
Güzel.
Şimdi bunu koyalım arka tarafa.
Alayım ben onu hemen size gelmesin.
Evet.
Peki şimdi kısacık devam edeceğiz ama bir şey daha sorayım mı?
Evet.
Bu da çok önemli.
Tabii sorun, sorun.
Kansızlık.
Kansızlık çok fazla.
Şimdi herkes yani bunu görmek için biliyorsunuz şöyle gözünüzü hafifçe aşağı doğru yapacaksınız. Şuradan bakacaksınız. Gerçekten kanlı mı değil mi? Ya da ellerinizi şöyle yaptığınız zaman da çıkıyor. Şöyle göstereyim. Şuralara bir bakın. Eğer kırmızıysa sorun yok ama böyle biraz iktirin tabii arkaya doğru. Ondan eğer beyazsa biraz kansızlık olabilir. Aman dikkat. Kansızlığı nasıl anlarsınız?
Kansızlık varsa bir kere gidip tiroid hastalıklarına mutlaka baktıracaksınız. Emilim bozukluklarına bağlı olabilir. İnce bağırsaklara mutlaka baktırmak lazım. Türkiye'de oldukça sık rastlanan bir şey. Demir eksikliğine bağlı kansızlık ve birçok hastalığa da hatta kanser vesaire hastalığa da ek belirti olarak geliyor. Bir kere onun teşhisini koymak lazım. Ama teşhis konuldu, beslenme desteği yapıyoruz bunun üzerine. Önce çok basit bir yöntem söyleyeceğim. Gece yatmadan önce bir karışım hazırlayacağım size. Şunu tutmanı istiyorum.
Tamam.
Gece yatmadan önce yaklaşık bir bardak, bu ne suyu biliyor musunuz? Elma suyu. Bir bardak, yaklaşık bir bardak. Temsili gösteriyorum.
Tamam, elma suyu.
Onun içerisine yaklaşık bir o kadar da domates suyu karıştırıyoruz.
Ha, elma suyu ve domates suyu.
Ve domates suyu. Bu karışımı. Bu karışımı gece yatmadan önce bir içiyorsunuz. Bu karışımın yanına bir şey daha hazırlatacağım ben size. Ne hazırlatacağım biliyor musunuz?
Elma suyu, domates suyu.
Elma suyu ve domates suyu.
Yatmadan önce bir bardak içiyoruz.
Aynen öyle.
Eğer kansızlık varsa.
Bu karışımın içerisine, bu karışımı içtiniz. Ertesi sabah içinde bir şey hazırlatıyorum ben size.
Onun içinde bir şey var. Ne var?
Aynen öyle.
Ha, üzüm.
Bir su bardağının içerisine yaklaşık 10 tane kadar kuş üzümü koyuyorsunuz. Geceden ama. Aynen öyle atıyorsunuz. Aynen böyle atıyorsunuz. Bu bütün gece boyunca kalıyor. Siz zaten gece içmişsiniz domates suyunuzu, elma suyunuzu. Ertesi gün kalktığınızda bu gördüğünüz karışımın içerisindeki Kuş üzümlerini çıkarıyorsunuz. Varsa çekirdekleri çıkarıyorsunuz ve yiyorsunuz bir ay boyunca.
Kuş üzümlerini mi yiyoruz? Suyunu içiyor muyuz?
Aynen. Aynen. Suyu hayır. Kuş üzümlerini yiyorsunuz ama o akşam boyunca bu mutlaka içerisinde kalıyor.
İçinde kalacak.
Kansızlık için iki tane son derece güzel yöntem. Bir de unutkanlık mı dedim?
Bir de unutkanlık.
Peki unutkanlık için de bir şey söyleyeyim size.
Süper.
Hemen bir yöntem.
Doktor Ersin Bey bana asistanlık yapıyor bugün sağ olsun.
Hemen bir yöntem söyleyelim size.
Tamam.
Yine bir şunu vereyim sana sevgili Zahide. Bir sıcak su aldık. Bir bardak.
Ersin Hocam siz de sağıma gelin bari. Tamam. <laughs> Şöyle biz biraz ortaya geçelim.
Evet.
Şöyle izleyicimize doğru.
Evet.
Unutkanlık için.
Unutkanlık için 3 tane karışım maddemiz var. Bir çay kaşığı.
Biri su. Tamam.
Suyumuzu aldık. Sıcak su ama. Bayağı sıcak su. İçinde demlemek için bazı maddeler atacağız. Bunlardan bir tanesi adaçayı. Bir tanesi adaçayı. Yaklaşık bunun ucuyla düşünün. 1/4, 1/2 çay kaşığı kadar adaçayı koyduk. Birinci madde. Ne için kullanıyoruz? Unutkanlık. Ha. Unutkanlığı olan herkesin bir B12 vitaminine, ikincisi folik aside, üçüncüsü tiroid testlerine mutlaka ama mutlaka baktırması lazım. Çünkü unutkanlık bu ülkede çok önemli bir problem.
B12, folik asit.
Ben eminim şurada unutkanlık problemi olan kaç kişi vardır? Ha bizde kimse yoktur canım. Pardon yanlış yere sordum ben yani.
Yok vallahi herkes söylüyor ama.
Tabii yok biz yok.
Çok çok diyorlar.
Türk hanımlarında unutkanlık mı olur canım? Ben de ya pardon <laughs> densizliğime varın efendim. Türk hanımlarında biliyorsun kalça problemi olmaz, unutkanlık olmaz, tansiyonları yükselmez, şeker hastası değillerdir.
Tabii.
Pardon yani ben İsveçli kadınlara sormam lazımdı. Gene hata yaptım.
Tüh.
Neyse. <laughs> Devam ettik. Ne koyduk önce? Adaçayı koyduk. Yine 1/4 fesleğen koyuyoruz. Karıştıracağız şimdi bunu.
Sıcak suya adaçayı fesleğen.
Sıcak suya demleyeceğiz. Evet demleyeceğiz. Fesleğen koyduk ve yine 1/4 çay kaşığı biberiye koyduk. Oh, bir güzel karıştırıyoruz. Bunu 5 dakika bırakın demlensin. Her sabah birer bardak bundan için. Unutkanlığınızın diğer nedenlerini bulduktan sonra beslenme desteği için önemli. Hemen 3 tane maddeden güzel şeyler çıkaralım. Mesela adaçayı. Boğaz ağrınız var diyelim. Kış geldi. Gıcık olmaya başladı. Bu adaçayının yağı da vardır. Ya da kendi adaçayını.
Adaçayı.
Gargara yaparsanız yağını ya da kendisini o boğaz yanmanızın geçtiğini görürsünüz. Mesela biberiye. Ayağınızı bir yere çarptınız, morardı. Hemen yakında bir şey de yok. Biberiye, o bölgeye, o morarmış bölgeye biberiyeyi sürerseniz o morluğun daha çabuk sürede geçtiğini görürsünüz. Bir başka yöntem fesleğen de biliyorsunuz aslında. Fesleğen dünyanın en iyi sinek kovucularından bir tanesidir. Özellikle yazlıklı mazlıklı zamanı geldiği zaman.
Fesleğen bir
Bakın aynı şeyden kaç tane çıkarmış olduk diyelim.
evinizde fesleğen olsun. Peki bir şey söyleyeceğim.
Baş ağrımız var daha.
Ha daha baş ağrımız var ama.
Tabii. Kaç dakikamız var bu arada onu da öğrenelim. Ali'cim kaç dakika? Daha çok var.
Çok zamanla işimiz yok. Daha çok var.
Ha, az önce biraz acele ettirdiniz onun için merak ettim.
Tamam şimdi böyle yavaş yavaş tatlı tatlı gidiyoruz.
Evet. Tamam.
Da ben diyeceğimi unuttum. Ha fesleğen <laughs> dur. Şimdi Eğer tokluk hissi istiyorsanız yoğurt ve taze fesleğen var ya, fesleğeni şu ucundan açık kopartın, yoğurdun üzerine şöyle yapın, afiyetle yiyin. İşe yarar mı?
Yarar ama şimdi ben, daha zamanımız çok. Şimdi ben bir takım balonlar patlatacağım size. Bu arada üçüncü günümüz var biliyoruz. Ekran başındaki herkes için o üçüncü günümüzde anlatacağız.
Tamam.
Ama ya biz böyle bitki çaylarını şunları bunları böyle fütursuzca kullanıyoruz ya. Acaba öyle mi? Bir takım balonlar patlatacağım ben size.
Hadi o zaman sizi ben şöyle yan yana burada bırakayım.
Biraz kenara, evet.
Şöyle izleyicimize doğru dönün ama.
Şimdi
Biz de şurada onları patlatalım.
nerede patlatalım? Sen de mi patlatalım?
Şurada yapalım mı?
Şimdi bu balonları niye patlatacağız? Bu balonların içerisinden çıkacak şeylere dikkat edeceğiz. Önce şunu patlatalım. Dur.
Ay ama ben korkarım bundan ya.
Dur, yok yok kork. <laughs> Önce şunu patlatalım.
Oynamak için bunu mu?
Zahide, evet. Bunu alalım.
Tamam o zaman şöyle tutayım.
Şunu alalım.
Tamam.
Şimdi senden rica edeyim. Onu patlatmanı rica edeyim.
Aa, ben hayatta yapamam. Ama tutarım.
Patlatamayacak mısın?
Aa.
Kim patlatacak? Var mı cesareti? Ben patlatayım o zaman. İğne rica ediyorum.
Füsun abla sen var mı cesaretin? İğne.
Geleyim mi?
Ha, yapar yapar o
İğne tabii tabii.
İğne
İğneniz var mı
maşallah.
var mı orada?
arkadaşlar?
Ama iğne lazım.
İğne getiriyorum. Hemen.
Vallahi Füsun abla var ya inanılmaz yani.
Evet, iğneniz de varsa.
Ne ararsan var tam anne.
Bitkilerin aslında
Ay.
olur. Bir önce duralım.
Duralım, bekliyoruz sizi.
Bitkilerin bazı yerlerde nasıl zarar verebileceğini yanlış kullanırsanız onu göstereceğim şimdi size. O yüzden bazı bitkilerin zararlı kısımlarının balonlarını patlatacağız şimdi. Bakalım içinden ne çıkacak? Ben de merak ediyorum. Birinci balon patlayacak. Buyurun efendim, patlatalım bakalım.
Ay.
Ne çıktı içinden? Şurada bakın, şurada.
Ha, dur, uçurduk.
Şurada. Ne çıktı içinden cimicipçim?
Sarımsak çıktı.
Sarımsak çıktı. Allah Allah. Sarımsağın da zararı mı olur diyorsunuz değil mi? Söyleyelim. Biz sarımsağı eğer kan sulandırıcı ilaç kullanan birine verirsek ve çok da fazla kullanıyor. Kalp hastası olan birçok insan kullanır, bilirsiniz bunu.
Çok.
Kan sulandırıcı ilaç olan birine verirsek ve belli bir dozun üstünde fazla kullanır ise o sarımsak o kan sulandırıcı ilacın dozunu 2-3 katına çıkarır. Ne olur biliyor musunuz? Hastanın ağzından burnundan kan gelmeye, herhangi bir yarası çok uzun süre kanamaya başlar. Yani kanama problemleri başlar. Bakın bir sarımsak, tabii bir sarımsak kaç kişinin haberi var?
Bayağı ciddi bir şeyden bahsediyoruz ya.
Bizim hekim olarak bunları da anlatma zorunluluğumuz var. Hani onun için ekranda simitçi, kahveci, gazozcu önüne çıkıp çıkıp da tedavi anlatıyor ya. Ya vallahi billahi yani tepem atıyor yani. Ya bunca senelik eğitimimde her gün ne kadar cahil olduğumu anlıyorum. Ben 30 senelik hekimim, 25 senelik dahiliyeciyim. Bakın bir sarımsak ya aklınıza gelir mi ya? Başka bir şey daha söyleyeceğiz. Balonlar patlasın bakalım.
Patlasın. Bakın bunlara dikkat.
Şunu patlatalım.
İstediğiniz gibi yemeyin anlamında.
Ha bir dakika, şunu patlatalım ya. Şunu patlatalım.
Peki.
Evet.
O zaman siz tutun.
Şunu ben patlatıyorum. Evet.
Ha.
Şimdi bir bitkinin daha balonunu patlatalım. Zararlı kısım balonlar, unutmayın.
Eyvah eyvah.
Ortada bitki kalmadı.
Kaldı, ben şurada bir tane gördüm, dur.
Nerede? Nereye gitti? Heh, orada.
Tabii böyle uçurduk.
Az önce kullandık biz bunu.
E bu iyi bir şey.
Ya. Bu ne?
Ya.
Adaçayı. Allah Allah hocam artık ona da mı laf söylüyorsun? Söylüyorum ama nerede söylüyorum? Bir seferde 15 gramdan fazla kullanırsanız adaçayını, araba sürüyorsunuz diyelim. Bir yerde şey verdiniz mola, bir adaçayı içtiniz. Bir tane daha. Ya çok güzelmiş. Hadi bir tane daha.
Ha.
Sonra arabaya geçtiniz.
Kışta sıcakta oh mis gibi.
Ha, sıcakta mis gibi.
Ha.
Arabaya geçtiniz. Gözlerimi gösterebilir mi Jimmy Cipcim? Bana yakın çekim lütfen. Bir göreyim kendimi. Yakın çekim sadece yüzümü arkadaşlar.
Peki tamam görüyoruz.
Şöyle olmaya başlarsınız.
Eyvah gidiyoruz.
Evet.
Ama harbiden düşeceksiniz. <laughs> Dikkat.
Yok düşmem. Rahat olun.
<laughs>
Adaçayı bir seferde 15 gram dozu aşarsanız dengenizi bozar. Dengenizi bozduğu için de yaptığınız, çıktınız, adaçayını içtiniz güzel güzel komşularınızla. Çıktınız balkona şey asacaksınız. Çamaşır asacaksınız balkonda.
Bırak halı silkeleyeceğiz hep beraber gitmeyelim Allah korusun.
Burada da şey duruyor. Halı silkeleyeceksiniz. Adaçayı içti. Haberiniz yok ya. O arada da fazlaca içtiniz. Hanımefendiler, beyefendiler, hekimlik böyle zor bir iştir. İşin içine dünya kadar şey girer. Ha bu arada biz bütün bunları anlatırken sağlığınız için tabii ki siz herhangi bir dizinin 3.865.742. tekrarını da izleyebilirsiniz. Zaten size de o lazım yani hayatınız boyunca.
Neyse.
Ama bunlar bakın ne kadar önemli bilgiler.
Peki. Çok. Yani bilinmeyenleri anlatıyoruz.
Bir bomba daha patlatacağız.
Yani bunlar aslında iyi şeyler.
Zahide.
Fakat bu balon patlatma hikayesi aslında bunları doğru yerde doğru zamanda kullanmazsanız sıkıntı.
Aynen o. Aynen. Balon patlar, siz de patlarsınız.
Aynen.
Ve üçüncüsü.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi kadın doğumcu doktorumdan da öğrendiğim için Cem Fıçıcıoğlu kulakları çınlasın. Hamileliğin ilk 3 ayı kadın doğumcularınıza sormadan, doktorlarınıza sormadan lütfen böyle bitkisel şeyleri falan kullanmayın.
Aa, bir şey daha söyleyeyim.
Düşükle sebep olabilir Allah korusun.
Balonun dışında nane çayı anlata anlata bitiremiyoruz.
Ha.
Hadi, hadi gebeye ver bakayım.
Hı. Ya.
Düşük yapıyor ya.
Allah korusun.
Düşük yapıyor. Nane çayı ne var ki canım? O bir de gel komşu. Kaç aylık nane çayını verdin? 2 ay sonra ya da 2 ay sonra demişim. 2-3 gün sonra haber aldın. Ya Nalan Hanım'ın çocuk düşmüş.
Allah korusun.
Ondan sonra bizim gariban meslektaşlarımız da neye düştü ki acaba, şey yetmezliği mi vardı falan. Biz tıbbi tıbbi arayalım. Dolayısıyla bunlar net saptanmış bilgiler. Ha başka bir şey. Şeker hastasına verdiniz. Belli bir dozdan fazla.
Hı.
Bak nane çayı ki şeker hastasında aslında yarar.
Nane çayı mı bu?
Ama dozu arttırdınız. Abarttı içti. Ne yapıyor biliyor musunuz? Bütün şeker ilaç aldığınız şeker ilaçların dozlarını sıfırlıyor ve siz sanki hiç şeker ilacı ya da tansiyon ilacı almamış gibi oluyorsunuz.
Ha, etkisiz hale getiriyor.
Bitki demek zararsız demek değil. Bir tane daha patlatalım.
Bunu size vereyim.
Evet.
Ha.
Bunu.
Şu nedir?
Hadi bu da faydalı. Hem de şekerli.
Meyan kökü. Meyan kökü. Bu da ciddi baş dönmelerine, dozu fazla aldığınız takdirde ciddi baş dönmelerine, denge kusurlarına yol açar. Dolayısıyla hep ne diyoruz burada? Hep onu anlatıyoruz. Eğer bir ilacı dozunda almazsanız nasıl yan etkileri olursa bir takım besin desteklerinin de aynı yan etkileri olur. Onun için aman dikkat, balonları bunun için patlattık.
Güzel.